Ali abinin çay bahçesine geldik. Bacanak, çayın tadı nasıl?
Bak ses geliyor mu?
Geliyor tabii.
Vallahi harika.
Yaşar abi, sen çayı burada mı içersin ya?
Burada içtik, daha dört bardak çay içtik.
Nasıl, memnun musun buradaki çaylardan?
Hem de nasıl?
Ali abi hem güzel çay yapıyor hem güzel diliyle burada ağırlıyor.
Espri yapayım.
Espri efe. Hacı abim de buradaymış ya. Hacı abi. Demek ki bu çay bahçesine sen de geliyorsun abi, güzel. Bize uygun bir çay bahçesi Zelek.
Arada sırada yok diyor.
Yok diyorsun. İsmail abi, bir tane de Armali'yi açsana çay bahçesi sen ya. Olmaz mı Armali'de?
Yaşar abi bir akşam yanında.
Rekabet mi olur?
Bizim Kenan Demirtaş Hoca derdi ki, der aradan zemzeme terkos karışmadan oğlum.
Evet, Zelek'e geldik. Ali abi bize çay demledi.
Bir akşam.
Ne zaman biliyor musun? Ramazan 11 Mayıs'ta. Böyle tatile geliyordu. Ya dersin Erdoğan şimdi söyledi. Kusura bakma.
Fahrettin abicim, ben Zelekliyim de seni Zelek'te ilk olarak görüyorum ya senelerdir ya.
Doğru diyorsun, haklısın. Çek. Çekersen diyorum.
Nasıl gidiyor Zelek abi?
Ya şey mi çekiyorsun? <laughs>
Kameraya çekiyorum. Artık her sene buradayım diyorsun.
Zelek özlemini yaşıyoruz ama olmuyor işte.
Değil mi abi?
Geldik hep yağmur, hep yağmur, olmuyor.
İnşallah hep güzel şeyler için gelelim bu Zelek'e.
Temennimiz var. Sen de iyisin.
İyiyim abi. Ali abi, çayın iyisi burada diyor herkes ya.
Ha canım. Herhalde tabii ki Lazların özelliği o kadar olacak da yıllarını vermiş bu kuruma, Çaykur'a.
Değil mi abi?
Herhalde.
Peki bizim bilmediğimiz çayın içinde sen bir hile yapıyor musun lezzetli olsun diye?
Şimdi canım kardeşim, Hayrettin kardeşim, Çaykur'da hile olmaz.
Yok, hileden kastım şu, yanlış anladın. Ya bizim beceremediğimiz bir incelik varsa, değil mi abi?
Yok, estağfurullah, estağfurullah. Bu şöyle yani bence yani. Çaykur'un yani kaliteli olduğu için yani başka bir yani şey yok. Tabii ki siz de yaparsınız yani.
Ben sana katılmıyorum Ali abi. Çaya lezzet veren Çaykur değil. Çaya lezzet veren sen ve bu ortam abi.
Çok teşekkür ederim. Zaten Karadeniz'in suyu, çayı, tabii.
Suyundan daha iyi olabilir suyundan.
O sizin güzelliği.
Bu çayı git Melyat'ta demle, bu kadar lezzetli olmaz.
Olmaz efendim, olmaz.
Zelek'in özelliği de var.
Zelek'in özelliği var. Denize güzel bakışı yerin, doğal güzelliği.
Doğamız güzel.
Çayın da tabii ki doğal güzelliği olacak da yani bu doğal güzelliği olmadı mı zaten Hayrettin'ciğim çekime gelmişler zaten bu balıkçı köyümüze. Ali Bey'de çayın çok güzel gerçekten.
Peki Ali abi, bir de buraya televizyona çekime geldiğinde bizim de bir sitemiz var. Oraya da bakın diye bizim reklamımızı yap abi.
İnşallah, inşallah zaten CD'lerde izah ettim ben gelen konuklarımıza da. İnşallah bize de bir yer verirsin senin şeye.
Senin bizim Sitede yer diye bir şey yok. Orası sen oldun mu orada keyif var, her şey var abi ya. Allah razı olsun.
Çok teşekkür ederim.
Ali abi Allah'a ısmarladık.
Sizden Allah razı olsun. Güle güle efendim. Yine de bekleriz.
Görüşmek üzere. İnşallah.
Güzel çayımızı lütfen buyurun için.
İnşallah. Şimdi o elindeki çayı zaten bana getiriyorsun.
Afiyet.
Hemen onu içmeye gidiyorum.
Evet, evet. Evet.
Dostlar bu çayı her yerde bulamazsınız.
Bulun.